Bir cümlelik Beykoz'a genel mesaj istiyoruz. Şu an kayıtlı arkadaşımız.
Evet, Beykoz'u seviyoruz. Gerçekten
Doğuş abi canlı yayındayız.
burada tarih bağımız, gönül bağımız, yurttaşlık bağımız olan birçok insan var. İstiyoruz ki insanı da mutlu olsun, insanı da yarına umutla baksın. Bizim çabamız da onlara layık olmak. Allah izin verirse mahcup olmayacağız ve göreceksiniz iktidarımızda ve yerel yönetimde yaptığımız çalışmalarla Beykoz'un kaderini değiştireceğiz. Çözülemez denen sorunların çözümünü de ispat edeceğiz.
Başkanım, Beykoz'un şuna çok ihtiyacı var. Beykoz, Şile'yi saymazsanız İstanbul'un son noktası. Burada biz bir köy hayatı yaşıyoruz. Anadolu mozaiği var burada. Ve burada
O son nokta Türkiye'nin başlangıcı olacak.
ve inanır mısın Sayın Başkanım, Boğaz Köprüsü'nden geçmeyen, bir yılda geçmeyen insanımız var. Üsküdar'a geçmeyen, bir yılda geçmeyen insanımız var. O kadar biz burada butik bir Anadolu kasabası yaşıyoruz.
Doğrudur.
Bunlar inşallah olur. Taleplerimiz.
İnşallah. Hiç merak etmeyin.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah bizi bugüne kadar mahcup etmedi.
Çok teşekkür ediyorum.
Şükürler olsun, gene mahcup olmayacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun.